Night Brother kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gece kapışmaları yapacağız. Gece kapışmaları, gece yapı kapışmaları veya gece yapı kapışmaları, evet. Gece yapı kapışmalarındaki konumuz envanterimizden herhangi bir şeyi seçip gerçeğe, yani şuraya uygulamak olacak. İlk yapabilen, yani ilk yapabilen değil de <laughs> doğru söylüyorum. Batuhan'ın miki yok bu arada beyler. 22 Ocak'tan sonra herhalde alacak veya yarın alabilirim, bilmiyorum. Dediğim gibi ben ilk Survival Games videosunda da söylemiştim. Ocak dedim salak. İlk Survival Games videosunda da söylemiştim. 22 Ocak'a kadar video çekemeyecek Batuhan. Neyse beyler, başlayalım o zaman. Batuhan, sabah yapayım mı? Sabah mı yapalım? Ha bu arada. Sabah mı yapalım Batu, ne yapalım? Akşamın tam saati. Dur. Hehe tamam. Time set night. Okey. Dur dur. Bu şekilde başlayacağız. Sabah olana kadar, tamam mı? Geç yerine. Burası senin mi? 1, 2, 3. Başla kanka. Aynen, bakmak yasak kanka. Evet, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Bu arada beyler inşallah Survival Games videosunu beğenirsiniz. Render falan yapmıştım. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Abi ne yapsam? Buldum. Bulamadım. Buldum. Tamam. Kaç tane yapacağım? Bir tane aga ya, fazla değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakalım. Tamam olmuş. Tamam. Batuhan benim şu anda ne yaptığımı anladı büyük ihtimalle veya nasıl bir şey yaptığımı. Bak. <laughs> Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı hızlı. Bayağı zamanımız var. Bir 10 dakika kadar zamanımız var değil mi Batu? Sabah olana kadar 10 dakika işte. 15 dakika kadar zamanımız varmış beyler. Tabi Batuhan biliyorsa eğer. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8. B'yi siliyorum. Sil la sil. Sil hadi sil. Oraya NB yazmıştık beyler. N burada, B orada. Night Brothers. Bu kanal inşallah Survival Games videosunda dediğim gibi iyiye gidecek. Beğenirseniz eğer kanalımızı. Ama biz asla bırakmayacağız bu sefer, değil mi Batu? Eskisi gibi olmayacak, bırakmayacağız. Ben buraya müzik eklerim büyük ihtimalle. Çünkü gerçekten konsantre oluyoruz, susuyoruz böyle. Büyük ihtimal müzik ekleyeceğim arkaya ama şimdi müzikten de şey olmasın. Müzik de ekleyemeyeceğim. Tamam, o zaman bol bol konuşacağız. Neyle ilgili konuşalım? Batu, duyuru videosu yapacaktık biz. O duyuruyu burada yapalım mı? Olur değil mi? Şimdi beyler, duyurumuz şöyle işte. Bu seri aslında bir duyuruydu. Biz bunu duyuruda belirtecektik. Bu seriyi. Ama duyuruyu yapmayacağımız için tamam, burada belirtelim. Şimdi biz duyuruda size serilerimizi söyleyeceğiz. Sabırsız. Evet, ben sabırsızım. Duyuruda size serilerimizi söyleyecektik. İşte mesela Batu ne serimiz var? Mesela benim Mortal Kombat X serim var. Vlog serimiz var. Survival Games serimize devam edeceğiz. Belki modlu Survival falan çekebiliriz. Gece kapışmaları serimize de devam edeceğiz. Gece kapışmaları serimize de devam edeceğiz. Büyük ihtimal Agario serimiz olacak Batuhan'la. Belki kanalımız eğer gelişirse, geliştikten sonra korku oyunları, Happy Wireless Batuhan'ın dediği gibi korku oyunları, gereksiz oyunlar derken mesela işte internet web oyunları. Oy, <laughs> az kalsın bakıyordum. Cezalı oyunlar. Yani eğlenceli bir kanal yapacağız. Şimdi bakayım. Cezalı oyunlar işte. Olduğu kadar seri, Minecraft olduğu kadar Minecraft serilerimizi yürütmeye çalışacağız ve büyümeye çalışacağız bu şekildeki serilerle. Ama asla bırakmayacağız. Başka ne olabilir Batu seri olarak? Başka duyuru yapabileceğimiz bir şey. Şu kanalımıza alım yapmayacağız galiba. GTA 5 Batuhan alırsak GTA 5 eğer GTA 5'i alırsak olabilir.
Benim şu an ne yapmaya çalıştığımı zaten anladınız da siz ilk başta. Bakalım yapabilecek miyim bunu? Sende vardı aga, ben oyunu sildim ya. Sileli çok oldu. Sana söylemiştim. Evet. Başka ne olabilir? Korku oyunları dediğimiz gibi eğer çok fazla gelişirsek, ya çok fazla değil de gelişmeye gayret gösterirsek, biz bu arada komşuyuz. Aynen biz komşuyuz. Batuhan benim karşımda oturuyor. Balkon açık, balkon açık diye yalvarıyor bana. Ha bu arada beyler Counter Strike serilerim olacak benim. Counter Strike serilerim belki Global Offensive de gelebilir. Ama Counter Strike serilerim olacak. Bundan emin olun. Batu senin serilerin olacak mı ayrı? Paper Please falan çeker misin sen? Batuhan Paper Please serisini kabul etti. Batuhan'dan da Paper Please bekleyeceksiniz arkadaşlar. Korku oyunlarını söyledik Batu. Oyunu ben çekeceğim. Beraber çekeceğiz onları. Artık nasıl yapacaksak. Sen o zamana kadar mikrofon almış olursun herhalde. Tabii canım. İnşallah Batu, inşallah. Evet. Ya ben susmak istemiyorum ama konsantre olunca susmak zorunda kalıyorum. Survivor Games videosunda susmamak için kendimi zor tuttum. Ben daha şanslıyım çünkü sessizime alıştı. Duyarsın. Tabii ben konuşmazsam sıkıntı oluyor. Sen konuşmazsan yok. Sessizlik var Batu'da bugünler. Oy oy. Peki Batu, kanal hakkında ne düşünüyorsun? Bize düşüncelerini açıkla, seninle röportaj yapacağım. Kanal hakkında ne düşünüyorsunuz? Tabii bu olmazsa olmaz ya. Aa. Ya güzel inşallah 10.000, 100.000. Peki Batu, diyelim benim kanalım 10.000 oldu. Benim kanalım 100.000 oldu. Seninki 10.000'de kaldı.
Ne yapacağız? Ne yapacağız o zaman? Veya seninki 100.000 oldu, benimki 10.000'de kaldı. Büyür müyüz aynı güçte? Bence büyürüz. Çünkü videolarımız aynı çoklukta olacak ama bilmiyoruz. Videolarımız aynı çoklukta olmayacak. Benimki daha fazla olacak. Çünkü Batuhan bu aralar video çekemiyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yükseleyim derken yanlışlıkla Batuhan'ın şeyine bakıyorum. Ya bakmıyorum. Hemen çeviriyorum ama. Abi benim bitti. Benim bitti abi. Zaten sabah oldu. Batu tamam bırak. Batu bırak. Şimdi Batuhan'ınkine bir bakalım. Ne yapmış Batuhan? 2 tane yapmış. Bir ok yapmış. Bir de çalışmış. Ama ne yapmış? Hedef mi yapmaya çalıştın? Ne yaptın? Bu ne Batu? Batu ne bu? Açıkla bize. Batu bu ne? Ha, su şişesi. At bakayım bana. Su şişesini bana bir at bakayım. Su şişesini. Ha, atmış. Tamam, ben bir tane yaptım. Bak elime. Büyük ihtimal oyunu Batuhan kazandı. Ama size kalmış beyler. Bakalım yorumlarınıza bakacağız. Eğer atarsanız tabii, kanal daha çok yeni. <laughs> Ben öyle düşündüm de Batu. Ben öyle düşündüm de öyle yaparsam çok şey olur dedim. Elmas yapıyorum zaten. İçine elmas koyarsam çok saçma olur diye düşündüm. <laughs> Şu ok güzel olmuş. Ok yamuk ya, güzel olmuş. Keşke yere doğru düz yapsaydım. İyi. Tamam beyler. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Abone ve like atmayı unutmayın. Önceki videomuz için sağda çıkan, yok sol tarafta çıkan, klavyeye göre sol tarafta çıkan, ben yaptım. Klavyeye göre sol tarafta çıkan tuşa tıklayarak önceki videomuza ulaşabilirsiniz. Bu video için artı 15 like alırsak veya artı 15 görüntülenme de olur. Alırsak iyi olur. Mutlu oluruz. Biliyorsunuz like hiçbir işe yaramıyor YouTube'da belki. Ama bizi mutlu ediyor değil mi? Abone olun beyler. Abone, yani her izleyen bir kere abone olursa bizim için gerçekten çok iyi olur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın beyler.